Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle öyle bir konuya dalacağız ki daha mutlu, daha enerjik hissetmenizi sağlayacak ve en güzeli ne biliyor musunuz? Tamamen sizin kontrolünüzde olan bir güçten bahsedeceğiz. Serotoninden.
Şöyle bir düşünün. Sınav stresi, o bitmek bilmeyen yorgunluk, bir türlü derse odaklanamama. Tanıdık geldi değil mi? İşte okul hayatının bu zorluklarıyla başa çıkmanın yolu aslında sandığınızdan çok daha basit olabilir. Cevap tam da içinizde, vücudunuzun kendi ürettiği ve yönetmeyi öğrenebileceğiniz o doğal güç kaynağında gizli.
Peki, nedir bu güç? Hadi direkt konuya girelim. Karşınızda zihninizin de bedeninizin de en yakın arkadaşı, namı diğer mutluluk hormonu, yani serotonin. Onu anladığınız an kendinize iyi bakmanın kapısını aralamış oluyorsunuz. Peki, nedir bu serotonin? En basit haliyle ruh halimizi, enerjimizi, yani genel olarak nasıl hissettiğimizi ayarlayan, vücudumuzun kendi ürettiği sihirli bir kimyasal gibi düşünebilirsiniz. Onu anlamak, özellikle de okul, sınavlar derken yoğun bir tempodayken daha sağlıklı ve mutlu bir hayatın anahtarını bulmak gibi bir şey.
Şimdi sıkı durun çünkü size inanılmaz şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Bu mutluluk hormonunun, yani serotoninin yüzde doksanı nerede üretiliyor dersiniz? Beyinde mi? Hayır, bağırsaklarımızda. Evet, yanlış duymadınız. Bu bilgi ruh halimize ve zihinsel sağlığımıza dair bütün bildiklerimizi resmen değiştiriyor.
Peki, bağırsaklar beyne nasıl komut veriyor? İşte burada devreye vagus siniri giriyor. Beyninizle bağırsaklarınız arasında sürekli bilgi taşıyan iki yönlü bir süper otoyol gibi düşünün bunu. Anlamı ne mi? Çok basit. Bağırsakların ne kadar mutluysa zihnin de o kadar mutlu. Yani karnınıza iyi baktığınızda aslında beyninize yatırım yapıyorsunuz. İyi de bu serotonin madem bu kadar önemli, neden çoğumuz kendimizi sürekli yorgun ve mutsuz hissediyoruz? Neden bu kadar çok kişi düşük serotoninle boğuşuyor? Gelin hep birlikte modern hayatın bize getirdiği ve serotonin seviyemizi resmen aşağı çeken o yaygın sebeplere bir bakalım.
İşte bakın, bu dört alışkanlık eminim birçoğunuzun hayatında var. Ama iyi haber ne biliyor musunuz? Hepsi de değiştirilebilir şeyler. O sağlıksız işlenmiş gıdalar, gecenin bir yarısına kadar uyanık kalmalar, sürekli dört duvar arasında olmak, gün yüzü görmemek, bunlar var ya, serotoninimizin en amansız düşmanları.
Kendinizi sürekli bir kaygı içinde, yorgun, enerjisiz, modunuz düşük mü hissediyorsunuz? Eğer bu saydıklarım size tanıdık geliyorsa, bilin ki yalnız değilsiniz. Ve en önemlisi, çaresiz de değilsiniz. Çünkü basit ama gerçekten işe yarayan çözümler var.
Hadi o zaman ilk çözüm paketimizi açalım. Serotonin seviyelerinizi tavana vurduracak, kullanabileceğiniz en güçlü, en doğal ve en güzeli tamamen bedava iki araçtan bahsedeceğim. Doğa ve güneş ışığı.
Şimdi başlamadan şöyle bir dürüstçe kendinize sorun bakalım. Birden ona kadar bir puan verseniz, doğayla aranız nasıl, ne kadar bağlantıdasınız? Vereceğiniz bu cevap size nereden başlamanız gerektiğinin ipucunu verecek.
Doğayla bağ kurmak deyince aklınıza saatlerce ormanda yürüyüş yapmak gelmesin. Hayır, o kadar karmaşık değil. Küçücük bir yürüyüşte bile bu kontrol listesini deneyebilirsiniz. Sadece bir anlığına durun, gözlerinizle etrafınızdaki farklı renkleri sayın, kulağınızı açın, kuşları, rüzgarın sesini dinleyin. Şöyle derin bir nefes alın, havanın kokusunu içinize çekin. İşte bu kadar. Gerçekten bu kadar basit. Gelelim güneş ışığına. O da en az doğa kadar kritik. Vücudunuzun iç saatini ayarlamak ve modunuzu anında yükseltmek için işte size üç adımlık bir strateji. Sabah uyanınca şöyle bir beş on dakika gün ışığına çıkın. Öğle arasında bir on beş dakika daha ve akşam gün batımını yakalayıp sakinleşin. Buradaki sihirli kelime ne? Süreklilik. Her gün biraz.
Ve şimdi en kritik konulardan birine geliyoruz. Ne yiyorsak oyuz. Hatırlayın, serotoninimizin yüzde doksanı nerede üretiliyordu? Bağırsaklarda. İşte tam da bu yüzden ne yediğiniz, nasıl hissettiğinizi doğrudan etkiliyor. Bu konu hayati. Hadi yine bir dürüstlük anı. Beslenmenize birden ona kadar kaç puan verirsiniz? Düşünmeyin, ilk aklınıza geleni söyleyin. Bu puan, nereden başlayacağınızı görmek için mükemmel bir referans.
Serotonin gibi beynimizi iyi hissettiren kimyasalların yapı taşı nedir biliyor musunuz? Protein. Yani tavuk, balık, yoğurt, fasulye, mercimek. Bunları öğünlerinize eklemek, beyninize adeta inşaat malzemesi göndermek gibi bir şey. Zihinsel enerjiniz için yakıt ikmali yapıyorsunuz resmen. Peki nereden başlayacağım diyorsanız, alın size birkaç süper basit strateji. Menüden seçin, beğenin. Tıka basa doymadan yüzde seksen doygunlukta durun. Abur cubur yerine atıştırmalık olarak meyve yiyin. O ultra işlenmiş paketli gıdaları biraz azaltın. Ve bağırsaklarınızdaki iyi askerleri beslemek için kefir, yoğurt gibi probiyotikleri hayatınıza katın. Hepsini değil, sadece birini seçip başlayın yeter.
Şimdi gelelim o hiç susmayan zihnimize. Dersler, sınavlar, ne olacağım kaygısı. Kafamızın içinde dönüp duran o düşünceler var ya, bütün enerjimizi emip bitiriyor. Gelin şimdi hem o zihni hem de sinir sistemimizi sakinleştirecek süper basit tekniklere bir göz atalım.
Yine bir soru. Birden ona kadar puanlasanız ne kadar sık aşırı düşünme moduna giriyorsunuz? Eminim çoğumuz için bu rakam epey yüksek. Ama hiç merak etmeyin, bu konuda inanılmaz güçlü ve her an, her saniye yanımızda olan bir süper gücümüz var. Nefesimiz.
İşte size acil durumlar için iki tane can kurtaran nefes tekniği. Sınavdan önce, sunumdan önce kendinizi stresli hissettiğiniz an rezonans nefesini deneyin. Dörde kadar sayarak alın, altıya kadar sayarak verin. Ya da o iç çekme nefesini. Burundan iki kesik nefes alın, ağızdan uzunca bırakın. Bu hareket sinir sisteminize anında sakin ol, her şey yolunda mesajı gönderir. Ve tabii ki uyku. Arkadaşlar, kaliteli uyku pazarlığa kapalı bir konu. Serotonin üretimi için, zihinsel sağlık için şart. Her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışmak, odanızı bir mağara gibi serin, karanlık ve sessiz yapmak ve en önemlisi yatmadan en az yarım saat önce o telefonu elinizden bırakmak, inanın bana ertesi günkü kendinize yapacağınız en büyük iyilik bu. Tamam, bir sürü harika şey konuştuk ama bilgi tek başına bir işe yaramaz. Şimdi en önemli kısımdayız. Eylem zamanı. Kontrolü elinize alın ve başlamak için sadece bir, küçücük, yapabileceğiniz bir adım seçin. İşte size beş seçenek. Bu hafta hangisiyle başlıyorsun? Doğa, kulaklıklarını çıkarıp şöyle bir on dakika yürü. Güneş, uyanır uyanmaz kendini dışarı at. Beslenme, sadece bir tane işlenmiş gıdayı azalt. Zihin, günde sadece beş dakika nefes egzersizi yap. Uyku, yatmadan önce telefonunu kapat. Bakın hepsini birden yapmak zorunda değilsiniz. Sadece birini seçin ve bu hafta ona sadık kalın.
Ve sakın unutmayın, her şey küçük bir adımla başlar. Bu küçük ama kararlı adımlarınız biriktikçe enerjinizde ve modunuzdaki o güzel değişimi kendi gözlerinizle göreceksiniz. Unutmayın, mutluluğunuzun da başarınızın da direksiyonu sizin elinizde. Hadi bakalım.